Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte velet videoları izleyeceğiz.
Ve seslendireceğiz.
Şarkıyı yalnızca Mafyanın Kızı biliyor ismi. Türkçe çeviri bu arada. GaCHA Melek'ten izleyebilirsiniz.
Hey, görüyorsun, arkada bir insan var. Beni doğru duydun inek. Neden var bilmiyorum senin gibi gereksiz insanlar. Psst, kim olduğunu bilsen iyi olur, patron burada. Ezik. Ne işe yaramaz bir inek.
Hey,
Hey, ne kadar kalpsizsin. İyi misin? Bir bakayım.
Ben iyiyim, merak etme. Benim yüzümden endişelenmene gerek yok. <laughs> Benim yüzümden endişelenmene gerek yok. Sınıfta.
In the classroom.
İyi günler sınıfa. Sınıfı ne lan? Bugün ilginç bir tartışmamız var. Yemin et.
Her şey mafyanın kayıp kızı ile ilgili. Muhtemelen benim.
Tartışmaya devam edelim. Bu şarkıyı sadece mafyanın kızı biliyor diyor. Asko. Bu yüzden sadece mafya ailesinin kanından bildiği şarkı hazırladım.
Slang.
Dikkatle dinleyin. Telif hakkı yemem inşallah. Mafyanın kızı bu galiba. Hadi başlasın ya kocaman veleti.
En güzel ses bence konuşma. Makine kızı benim. O yüzden böyle
Ben de pek ne güzel.
Şarkıyı çok güzel okuyorum. Sesim çok güzel. Çünkü Mafyanın kızı benim. Herkes bana aşık oldu.
Right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow.
I am
Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Oh my god, Slay cringe'lik beleti. Cringe yemin ederim.
Ne güzel.
Oh my god, şu kız Mafyanın kızı bitti arkadaşlar.
Devam